Sevgili öğrenciler, ben Doçent Doktor Nur Perihan Tosun, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Meslek Yüksekokulumuz bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş, sağlık sektörüne nitelikli insan gücü kazandırmak amacıyla faaliyetlerine başlamıştır. Bilimsel, teknolojik ve etik değerlere bağlı kalarak toplum sağlığına katkı sunacak bireyler yetiştirmeye devam ediyoruz. Misyonumuz, uluslararası mesleki standartlara uygun şekilde donanımlı sağlık profesyonelleri yetiştirmek. Vizyonumuz ise çağdaş, üretken, araştırmacı ve mesleki yeterliğe sahip bireyler yetiştiren örnek bir yüksekokulu olmaktır. Her bir alanında uzman, bir profesör, on bir doçent, dokuz öğretim üyesi ve yirmi üç öğretim görevlisi olmak üzere kırk dört kişilik akademik kadroyla teorik bilgiyi uygulamalı eğitimle buluşturuyoruz. Yüksekokulumuzda altı bölüm ve bu bölümlere bağlı on altı program bulunmaktadır. Bölümlerimize değinecek olursak Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü, Sağlık Bakımı Programları Bölümü, Dişçilik Hizmetleri Bölümü, Eczane Hizmetleri Bölümü, Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü ve Elektronik ve Otomasyon Bölümü şeklindedir. Eğitim altyapımız bilgisayar destekli toplam on dokuz derslik ve yedi modern laboratuvar yer almaktadır. Tıbbi laboratuvar, yaşlı bakım simülasyon laboratuvarı, anatomi laboratuvarı, diş protez laboratuvarı, optisyenlik laboratuvarı, fizyoterapi laboratuvarı ve bilgisayar laboratuvarı ile öğrencilerimizin hizmetindeyiz. Ayrıca optisyenlik müzesi ve çocuk gelişimi uygulama atölyesi gibi alanlarla uygulamalı öğrenimi destekliyoruz. Bugüne kadar yaklaşık on dört bine yakın mezun verdik. Bu mezunlarımızla sağlık sektörüne katkı sunan yüksekokulumuz hali hazırda üç bin beş yüz öğrencisiyle eğitim yolculuğunu sürdürmektedir. Bilimsel üretkenliği teşvik eden yapımız kapsamında H E S Journal Sağlık Hizmetleri Araştırma Dergisi'ni yayınlamaktayız. Öğrenci destekli projeler, akademik söyleşiler ve sosyal etkinliklerle öğrencilerimizi gelişimini çok yönlü destekliyoruz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olarak sağlığın geleceğini inşa eden bireyler yetiştirmeye kararlılıkla devam ediyoruz. Sağlığın geleceği burada şekilleniyor. Siz değerli öğrencilerimizi de aramıza katılmaya davet ediyoruz.